Arkadaşlar bugün Minecraft modlu Survival oynuyoruz ve bölüm 3. Ve yanımda Ayaz var. Evet, orada yukarı çıkmış. Şuna lan. Bana demin siren kafa geldiğini söyledi. Ya vuramıyorum ya. Aferin. Akıllı.
Oyundan çıktı. Lan oyundan çıktı.
<laughs> Oğlum. Altında şey vardı. Yukarı çıkamadım.
Ama çıkarıyor. Aa, Apollon gördü beni.
Ben de gördü. Yalnız değilsin. Sana ışınlandı. Yes.
Bana ışınlandı, sana saldırıyor lan. Bana ışınlandı ama sana saldırıyor.
Bu ne oğlum, neye bastım ben?
Eve girme.
Girsin, bir şey olmaz. Aşağıya düştü. Herobrine kaçıyor lan. Ben vururum buna. Vurulmuyor lan. Işınlandı bir yere. Ne yapıyorsunuz siz aşağıda?
Apollon gördü.
Arkadaşlar bir önceki bölüm bayağı bir maden yapmıştık. Sadece 8 tane elmas bulduk. Sadece. Bak oğlum, aşağıda Herobrine geziyor. Vurulmuyor buna, mermi içinden geçiyor.
Tamam, ben sana ışınlanmıştım bir kere.
Bana crafting lazım. Oğlum lan. Knocker ne yapıyor? Eve ne yaptınız? Ev yok olmuş.
Yatağa düşmüştü.
O ev değil bizim ev. Başka bir ev buldum ben.
Oğlum sana bekleyelim gece. Ya oğlum bizi niye çıkmadı?
Uyu belki uyuruz. Uyu lan uyu. Ayaz uyuyabiliyoruz uyu. Uyu.
Ne yapıyorsun işte?
Nasıl? Uyu lan ben nasıl uyuyorum? Uyu oğlum bak.
Dur bir şeyler oldu. Bir şey yok, bir şey oldu.
Şükür. Senin yüzünden her şey çok kötü.
Burada bir şey yok.
Oğlum crafting çok mu ya?
Bu ne oğlum? O ne lan? Bir şey izliyordu. Ya yukarı gel.
Ne oldu?
Yukarı gel, orada bir şey izliyor bak.
Ayaz arkanda ne var? Ben ölmedim hala. Nerede ne yazıyor oğlum? Bir yerde bir şey yazmıyor.
Bak benim olduğum yerden bak. Gel buraya.
Knocker var lan orada. Hiç.
Burası mı lan o?
Yukarıda Knocker var. Lan! Ayaz arkana bakma. Oğlum yok orada bir şey. Eve Herobrine girdi ha söyleyeyim. Adını görüyorum. Nerede oğlum hani? Yok burada. Ben mi körüm yok mu burada bir şey? Sen çit kapısını falan şimdi sanmışsındır. Hangi Herobrine'miş? Yok bu olmaz. Seni eve alamayız. Oğlum haritadan çok güzel görünüyor lan. Ayaz keşke bir tane mod var. Onu yükleseydik böyle kuleler, kuleler falan oluyor. Lan! Herobrine'in üstüne düştüm. Örümcek mi lan şu? Oğlum Knocker. He sonunda. Ben bir çantaya bakayım. Şöyle yapalım.
Şöyle yapalım. Bir de şöyle yapalım. Ayaz al hediyem olsun. Al. Alsana oğlum. Bak buraya attım. Alexander Garnacho. Döner kebap Nacho. Alexander. Ayaz biz şimdi ne yapacağız? Kendimize ev yapacağız. Buldum. Knocker. Öldürme oğlum bunu. Körlük falan veriyor. Neyse sen öldürdün, umurumda değil.
Ruhuna senin silah sende.
Ya! Nasıl çıkacağız? Çıktım. Ayaz gel ev yapacağız. Ne oluyor oğlum? Gel abi giydi giydi gel. Ayaz sen de bir iş yapsan. Geziniyorsun oğlum etrafta. Bak ben aşağıya odun atıyorum, onları topla. Oğlum Knocker burada da gelme ya.
Geldi mi yani?
Ayaz hepsini toplamışsın. Çok iyi yaptın işini. Sağ ol bu kadar emeğin için. Tüm işi sen yaptın oğlum. Zahmet etmeseydin bu kadar.
Bekle. Şey geliyor, silah kapı geliyor biraz sonra.
Gel abi giydi giydi gel.
Burada burada goril var.
Goril mi? Bekle geleceğim. Sakın ayrılma oradan, TP atacağım bekle. Goril evcilleştireceğim. Oğlum bu arada siren kafa geliyor ha. Benim ayak adım atıyor şu anda.
Siren kafa hoş geldin köyümüze. Siren kafa dayı nerede? Atıyorum. Sen oğlum zaten şuradasın ki. Oğlum sen de geziyorsun he etrafta hep. Lan! Ne yapıyorsun lan?
Ben senin bakıyorum.
Oğlum Yusuf seni buldum burada. Goril. Gorilleri çok severim. Vurursam vurur mu? Vurur oha! Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Adam bana uçan uçan el attı. Gorillere vurmaya manyak oğlum onlar. Ayaz sen bekle orada, ben keşif yapacağım. Keşif. Kaşif, keşif, kaşif. Bu ne lan? Kapanmış. Ne?
Ne yapıyorsun?
Ne yaşıyorsun oğlum? Tamam geliyorum lan, bekle. TP atıyorum. T slash T P Y. Şey aldım mı acaba? Chest. Çakmağı bırakmış adam ya. Altın bloklar nerede?
Şimdi iki defa alıyorum.
Şurada bir tanesi. Ben birazcık toprak alayım. Ayaz altın blok. Gece oluyor. Ayaz sen köye git. Ben TP atacağım birazdan. Al.
Ben bir parka buldum. Ben keşif yapıyorum. Orada. Ben bir taş buldum ben burada. Orada. Altın su. Okyanus su.
Ayaz köye git oğlum, köye git.
Denizde.
Ne konuşuyorsun? Köye git.
Bakın. Gitmeyeceğim.
Oğlum gece oluyor. Gitmeyeceğim diyor adam.
Oğlum kendini öldürme.
Doğru.
Bekle sen.
Gece görüşü var şimdi. Oğlum bunu kaç tane creeper?
Adam fazla vuruyor lan. Şunu kırayım. Şöyle vur, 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 vur. Gece görüşü.
Oğlum bu ne? Düştü mü bunlar?
Oğlum adam ta nereye gitmiş ya?
Oğlum ama bu nerede? Sana şu hani biyo modu eklemiştim ya. Biyo yapı olarak ama.
Tamam. Oğlum ben iki tane... Sende yatak var mı?
Bende yatak yok.
Tamam, iki tane yatak alıyorum. Bu ne oğlum?
Aa varmış varmış tamam. Varmış bende.
Tamam, TP atacağım. Bu ne oğlum ya?
İşte bu.
Hiç güzel bir yol değil. O köyden sıkıldığımız için geziyoruz.
Biyom ne yapamıyorum.
Oha oğlum nasıl gidiyorsun o kadar hızlı?
Aa şimdi buldum galiba. Burada yapraklar kesilmiş ağaç var bir tane. Ama bir tane.
Ayaz ölümsüz adam geldi. Ölümsüz reis geldi. Tamam, başlangıç noktam ayarlandı. Ayaz tam yarım kalple kurtuldum he.
Etrafta ben Herobrine'in biyomunu
Ayaz yine ölümsüz adam geldi.
Ne?
Ölümsüz geldi yine. Ölümsüz şey. Death Angel. Oğlum yine ölümsüz adam geldi. Ölümsüz reisin biyomu galiba bura. Ayaz bura galiba ölümsüz reisin biyomu. Burada spawn oluyor.
Bir de orada siyah kaldı. Bir de bir.
Ben ne arabam.com'a değerini tak. Reklam yaptım. Oğlum sana saldırıyor. Kendi başının çaresine bakmak. Sen bakmak, sen bakmak, sen.
Abi Bir daha görmedim. Apollon geldi.
Yo. Gelmiş. Ayaz enerjim bitti Ayaz. Ölüyorum. Enerjim bitti. Tamam geldi. Aa kanguru. Ne yapıyorsun lan? Lan!
Ya biraz yapıyorum.
Tamam oğlum. Özür. Bak senin var ya. Pat pat pat.
Öldürdüm.
Ayaz şu şey kanguruları öldürsen bayağı etleri bayağı doyuruyor çünkü.
Adam zıplayıp zıplayıp duruyor lan, öldürüyor. Lan bu benim içinden niye?
Oğlum Ayaz ben bir yer buldum. Bir şey buldum. Kemik yeri buldum lan. Kemik var. Dümdüz hem de normal kemik var. Şurada da kemik var. Şurada da kemik var. Aa! Oğlum kaktüse bak çok iyi. Bu nasıl kaktüs lan? Ya oğlum tam kaktüse bakmaya gidiyordum ya. Ayaz beni yanına çeksene. Hatta ben telefon oluyorum. Ayaz bir de bana şey ver. Spectator. Şey spectator diyorum. Oğlum kaktüsler çok iyi lan. Ayaz şu kaktüsleri topla. Biraz da kum topla. Ev yaptığımızda evi bayağı güzelleştiririz.
Oğlum biz böyle gece oldu dışarıda ama yataklarımızı koyup uyusak mı?
Olur uyu.
Tamam koyuyorum ben.
Uyu çabuk uyu, zombi geliyor bana doğru. Ya.
Neyse canavar var.
Ayaz. Ölümsüz reis geldi. Ölüyorum. Oğlum şu ölümsüzü öldürsene.
Dur öldüreceğim.
Şükür.
Maden düştü bu.
Ne yapacaksın oğlum daha madeni?
Madene girelim. Elmas falan var.
Bende 8 tane elmas var. Çantamda.
Olsun belki ben.
Sen gir ben gezeceğim.
Ben kayacağım.
Ayaz sen niye? O ne lan? Bu ne? Ayaz tavus kuşu buldum galiba. Vursam şuna. Ver lan. Koşar guguk ne oğlum? Koşar gugukmuş adı. Adam çöplerini atıyor ya. Oğlum Ayaz şu ölümsüz olan var ya. Bayağı vuruyor oğlum. Benim setler GG. Bir dakika lan. Video kaç dakika? Ayaz videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar ne oluyor?
Oğlum ben şimdi işim var benim.
Tamam. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. Like olmayı unutmayın ve bay bay.
Yok oğlum ben.
Düt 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 düt. Yine aynı şey oldu ya.
Arkadaşlar bunu yemeği unutmayın.
Hadi bay bay arkadaşlar.